İlk blogum için, <laughs> blogum, vlogum artık neyse, çekmeye çıktık ve muhteşem bir şekilde yağmur yağıyor. Sonbaharın ilk günü kutlu olsun. 10 şeritli bir yol. Ha, taksici durdu. Şimdi burada taksi yok. Burada otostop gibi bir şey var. Herkes kendi fiyatını söylüyor. Öyle gidiyor işte. O da oraya doğru gidiyorsa işte birkaç lira atıyoruz ona. Sum daha doğrusu. Yani biniyoruz şu an. Nasıl karşıya geçtiğimizi gösterecektim ama neyse.
80-я школа там учились. А что, мы уже не похожи на ташкентских, <laughs> да?
Это украинский язык, да?
Нет, мы татары.
Да.
Do'sting yo'q, kun bo'lsa ham, kundan uzun tun bo'lsa ham, iymonga sodiq bor. Tosh yuraklar erimasinlar, yo'llariga qaramaslar, yo bilmaslar har qadaming savobi bor. Dunyo asli.
Yalan başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan başkası yalan.
Şimdi dayımın çalıştığı yere geldik. Burası teknoloji pazarı gibi bir şey. Teknoloji pazarı zaten. Arabayla yaklaşık 6000 suma denk getirdik yolu. Bu da 1 dolar bile değil şu an. Kameram terledi. 1 dolar bile değil, yaklaşık 3 kilometre falan gitmişizdir ya da 4 kilometre. Dayımı arıyoruz şu an. Numarayı bilmiyoruz, çalıştığı marketin numarasını. Burada bu arada teknolojiler çok ucuz. Çünkü Çin yakın.
Это самому писать.
Да. Hot summer.
Вот самое.
Прикольненько.
Прикольно. А как она светится?
Вот диоды какие.
Вот здесь.
Вот эти диоды, они светятся, потом крутятся.
Вот здесь диск на компьютер устанавливается.
Алиэкспресс.
Забирайте.
Куда?
Куда?
Не знаю, куда хотите.
Мне тебе понадобится зачем?
А у меня еще две штуки есть.
Блять, Рафа. Денег много.
Я хотел продать, а тут никто не берет.
Почему?
Bu da başka bir park. Adı Anhor. Yani burada gördüğünüz üzere zaten birçok park var. Ve hepsi Luna Park tarzında yani. Şeyleri var, oyuncakları falan. Aslında daha önce bu kadar park yoktu. Birkaç yılda hepsi mantar gibi büyüdü. Do. <laughs> Karetta karetta. Bu Çorsu'da bulunan medresenin minaresi. Yani onun bir küçük versiyonu diyelim. Bu da merkezde bulunan saat kulesinin bir versiyonu. Bu oradaki de televizyon anteninin, anteni mi deniliyor, binası mı deniliyor artık. Oranın ulan <laughs> zoom'unu ayarlayamadım, bu ne ya? İşte onun versiyonu.
Чуть мои руки не испачкала.
Boklu yere oturdum <laughs> şu an. Götümde bir şey var, sümük gibi. Shit, блин. Ne peçete... <laughs> Cebimde tabii ne peçete var ne başka bir şey var. Şu an böyle kirli kirli dolaşıyorum. Arkadaki adam niye bakıyor? Ha, bu arada burada her yerde polis var. Gördüğünüz üzere şu arkadaki adama bakın. Yaklaştıramıyorum. Hı. Her yerde polis var burada. Bu yüzden güvenli.
Götümüz temizlendi, devam edebiliriz. <laughs> Bu evimizin aşağısındaki Amir Timur Müzesi. Ağzıma bir şey oldu ama müzesi. Ve polis telefonla konuşuyor.
Там даже написано.
Ha, сейчас. Handmade.
Тимурида.
Of.
Это достраивается?
Türkçe konuşur musun lütfen Mamiş? Sana altyazı alacağım. Aa, böyle yazmalık. Вот здесь.
Я могу сделать.
Tak.
Ай, мне вот это нравится. Посмотри, он похож на старый город.
Bu kaç metreydi? 67?
77.
77 metre. Not bad. Müzik efekti koymuşlar. Şimdi burası eski Samarkand minyatür gibi bir şey. Bunlar geleneksel Özbekistan el işi. Bunlar da geleneksel tabaklar. Üstünde yazılar çiziliyor. Birer tablo gibiler. Bunlar da geleneksel kolonlar. Onlar da tahta oymalı. Oymalı tahta. Benim dilime burada bir şey oldu yani. Türkçe konuşanları duymayınca unuttum herhalde. Hiç konuşamıyorum. Affınıza sığınırım yani. Burası Kur'an okuma odası olmalı.
Şimdi benim en sevdiğim yere geldik. Bunun adı tapçan. Böyle tahtalı bir masa şeklinde. Burada sanırım yemek yapılıyor ya da yapılmıyor. Burada garson duruyor gibi. Şimdi burada oturuluyor. Ayakkabılarınızı çıkarıyorsunuz. Muhteşem bir bahçe keyfiyle yemeğinizi, yeşil çayınızı içiyorsunuz.
Choy.
Çay var mı acaba içinde? İçinde su var.
Choy.
Çay.
Hı hı. Oo. Лепешка.
Lepyoshka.
Non.
Non. Ha bir de kaytar maytar.
Kaytar maytar.
Ağzım <laughs> çalışmıyor şu an.
Hadi ya.
<laughs> İçine çay attığınız zaman genellikle şey oluyor, böyle parça parça çaylar oluyor, yapraklar. Onlar da tamamıyla çözülmediği zaman ilk önce bir bardağı doldurup daha sonra böyle içine çay döktüğünüz zaman tabii ki de masaya dökmüyorsunuz benimki gibi. Buna kaytar maytar deniliyor oraya buraya anlamında. İşte ben de evdeki gibi böyle, değil mi anne?
Evet.
Evdeki. Prям gerçek manzaralı. <laughs> Mama. Oradaki nine çok yakıştı bu fotoğrafa da проходила. <laughs> Burası da Xorazm sokağı. Xorazm Özbekistan'ın bir şehri aynı zamanda. Siz hiç Avatar çizgi filmini izlediniz mi bilmiyorum ama orada da böyle Çinli bir şeyler vardı. Onlara benziyor. Ulan bir şey düşürdüm. Giyelim bakalım.
Mama. <laughs> Çok iyi. Bu eski bir Özbek ev prototipi tarzında. Çok güzelim be. Come on mama. <laughs> Okay.
Когда жарко.
Oh. Такая по роже сейчас. Yüzümü vuracağım. Özbekistan'da böyle serinliyorlar. Yaşlı kadınlar hele.
Это раньше было.
Yo. Şimdi de pazarda görüyorum o size. Böyle mama. Bir de böyle. Yapıyorlar. <laughs> Pardon. Şimdi burası tahta oyma sanatının okuluymuş. Burada tahta oymayı öğreniyorlar. Ben buraya giremiyorum. Ayakkabım var. Şu zoom'a da bir alışamadım.